Mail kutusuna gelen yeni mail ile çok heyecanlandım. İlk defa bir oyun fuarına davet maili gelmişti. Maili görünce acaba hangi oyun fuarı, nerede olacak, nasıl gideceğim, nasıl geleceğim, ben o kadar büyük bir influencer muyum? Bunların hepsi bir anda kafamda şimşek gibi çaktı. Maili tıkladım, çok heyecanlıydım. Bir tık hayal kırıklığına uğradım. Ama oldukça keyifli bir davet almıştım. Tamamen online düzenlenen bir oyun fuarına katılım daveti mailiydi. Hay hay dedim ve e, maili tıkladım. Gerekli kodu girdim. Siteye ulaştığımda da oyun fuarının içerisindeydim. Bu oyun fuarının ismi Nova Game Expo. Ben basın kısmı olarak girdiğim için içerisi biraz sakindi. Sadece N P C karakterler dolaşıyordu ortalıkta. Ama yine de güzel bir deneyim elde etmiştim. Şimdi bu fuarın en güzel yanı içerisinde firmaların kendi ürünlerini, kendi oyunlarını online olarak tanıtabilmeleri. Zaten biz de oyuna bir karakter olarak katılıyoruz ve karakter olarak oyun alanında, daha doğrusu fuar alanında geziyoruz. Hollere ayrılmış. Tema olarak da ayda kurulmuş bir üs olarak katılıyoruz buraya. Farklı farklı e, kategorilere göre oyunları ayırmışlar, hollere bölmüşler. Aslında orijinal bir e, oyun fuarında olması gereken halini dijitale taşımışlar. Burada standa yaklaştığınızda, ilginizi çeken bir oyunun standına yaklaştığınızda zaten oyunla ilgili temayı da görmüş oluyorsunuz. İşte yarış oyunuysa araba temaları var. Uzay mekiği ile ilgiliyse uzay mekiği temaları var. Korku oyunuysa korku teması var. İşte bir evse bir ev gibi gözüküyor falan. E, bu şekilde standa yaklaşıyorsunuz. Standa yaklaştığınızda oyunun e, demosunun ya da trailerının gösteriminin olduğu bir yayın görmeye başlıyorsunuz. Bu yayını full ekran direkt göremiyorsunuz. Yaklaştığınızda işte standın üst kısmında bunları görebiliyorsunuz ve buradan izleyebiliyorsunuz. Ses de geliyor yaklaştığınızda standa. E, bu sayede görüntüyü izleyip, hani trailer'ı izleyip oyun benim ilgimi çeker mi, çekmez mi, güzel mi değil mi karar verebiliyorsunuz. Eğer oyunla ilgili birkaç soru sormak istiyorsanız da standta bir görevli bulunuyor. Bu görevliyle direkt temasa geçiyorsunuz. Genelde de oyunun karakteri, yani oyunda oynadığınız düşman olabilir, sizin canlandırdığınız karakter olabilir. Bunları e, bu karakterleri standın başına koymuşlar. Bunlarla sanal ortam üzerinden yazışabiliyorsunuz. Güzel yanı şu, bunlar gerçek kişiler. Yapay zeka destekli gerçek kişiler. Ee, başta bir yapay zeka ile konuşuyoruz ama akabinde sonra yapımcılarla da temasa geçebiliyorsunuz ya da burada görevlendirilmiş olan kişiyle. Eğer muhabbeti ilerletebilirseniz oyun indirimi veyahut da bedava oyun kodu gibi kodlar da alabiliyorsunuz e, yaptığınız muhabbete, ikili ilişkiye göre. Ayrıca bazı oyunlarda challenge'lar bulunuyor. Bu challenge'ları da yerine getirdiğinizde size e, oyun içi skinler olabilir, oyun bedava oyun kodu olabilir, yüksek oranda indirim kodları gibi özel avantajlar da elde edebiliyorsunuz burada standta gezerken katıldığınız aktivitelerden. Bu fuarın en güzel, en can alıcı noktası şu. Hiçbir şeyi yüklemenize gerek yok. Tamamen tarayıcı üzerinden çalışıyor. Fuarda da tarayıcı üzerinden geziyorsunuz. Fuarın içerisinde oynadığınız demoları da tarayıcı üzerinden oynuyorsunuz. Yani bir bilgisayarınıza yükleme yapmıyor. Bu çok keyifli olmuş. Çok eğlenceli olmuş. Ben bu tarafını çok sevdim. Ee, bu fuara e, son katılım tarihi iki Mart. iki Mart'a kadar fuara katılabilirsiniz. Açıklamaya link bırakacağım. Buradan da siz de kayıt oluşturup fuara ücretsiz katılım bileti elde edebilirsiniz. Bu link bana özel oluşturuldu. Yani benden geldiğiniz belli olacak burada da. Eğer fuara katılmak istiyorsanız, oyunları görmek istiyorsanız, neler var neler yok merak ediyorsanız linkten tıklayabilirsiniz. Ayrıca co-op demo oyunlar var. Mesela bir yarış oyunu var. Co-op oynanıyor. O esnada üç dört kişi beraber girdiyseniz siz gerçek olarak birbirinizle yarışıyorsunuz. Burada eğer arkadaşınla da ufak bir challenge yapmak istiyorsan arkadaşına da bu videoyu gönder, izlesin ve beraber fuara katılın. Beraber fuarda gezin. Bu da eğlenceli olacaktır sizin için. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Oyunla kalın.
Bu YouTube dünyası da böyle. Yapacak bir şey yok. Abone olmayan da şerefsizdir lan. Yarısı, yüzde ellisi izlemiş videoyu, abone olmayan. Kim lan bunlar? İnsan bir aboneye basar.